İstanbul'da bir P T T şubesi on beş gün içinde ikinci kez soyuldu. Soyguncuların hedefinde aynı binada bulunan fatura merkezi de vardı. Ancak o merkezin de ikinci kez soyulmasına kahraman temizlik görevlisi engel oldu. Mehmet Karataş'ın özel haberi geliyor ekranlarınıza.
Kapının arkasına yaslandım. Ee, iki üç kere tepme vurdular. Kapıyı yıkmaya çalıştılar.
Ellerinde silah, tehditler savurup kapıyı tekmelediler. Ama temizlik görevlisi Yener Akgör, tehditlere papuç bırakmadı, ona emanet edilen iş yerine canı pahasına sahip çıktı.
Ne olursa olsun maddi manevi olarak bırakılan benim namusumdur, şerefimdir.
İstanbul Ok Meydanı'ndaki P T T şubesi son on beş gün içinde iki kez soyuldu. Güvenlik kameraları iki soygunu da kaydetti. İki hafta önce yüzleri maskeli silahlı soyguncular P T T veznesinden on beş bin, aynı binada P T T'nin hemen karşısındaki fatura ödeme merkezinden de üç bin lira alarak kayıplara karışmıştı. Aynı nokta on beş gün sonra ikinci kez soyulmak istendi. Maskeli ve silahlı dört soyguncu P T T'den bu kez de beş bin lira aldı.
Soyguncuların hedefinde on beş gün sonra yine burası vardı. Postanedeki soygun gerçekleşti ancak fatura merkezindeki soygunu gerçekleştiremediler. Çünkü içeride bulunan bina görevlisi Yener onlara karşı direndi.
Postaneden çıkıp koridorun hemen karşısındaki fatura ödeme merkezine yöneldi soyguncular. Ama burada beklemedikleri bir direnişle karşılaştılar.
Kapıya iki üç kere tepme attılar. Kapıyı açın diye bağırdılar. Ben yaşlanmıştım.
Binanın temizlik görevlisi Yener Akgör, soyguncuların ateş ederiz tehdidine rağmen ona emanet edilen iş yerinin kapısını açmadı.
Sonuçta bana bir bırakılan amanetti. Ee, bana bırakılan amaneti hayatta ihanet ederek bırakmam. Ee, elimden geldiği kadar ne o şartlarda olursa olsun elimden geldiğini yaparım.
on beş gün içindeki ikinci soygun güvenlik zaafını da gözler önüne serdi.
on beş günde iki kere soyulan bu binanın giriş katında fatura ödeme merkezleri var. Üst katta poliklinik ve kreş var. Ancak binanın içerisinde sadece İSKİ fatura ödeme merkezinin güvenlik görevlisi var.
on beş günde bir burası soyuluyor. Yani buraya güvenlik görevlisi şart. Ama güvenlik görevlisi yok. Bizim canımız tehlikede. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz yani.
Aile hekimime geldim, doktora. Allah korusun şimdi şu anda bassa hepimizin canı tehlikede. Bir güvenlik kamerası ya da işte orada bir polis görevli bir şeyler takip etmesi lazım. İki kere olmuş bununla.